Nasıl başarıyorsun? İlk önce istersen o muhteşem güne dönelim ve ben yanlış bir kelime kullanmak istemediğim için bize tam olarak ne yaşattığının altını sen çiz, bilen bir yerden anlat istiyorum.
Aslında son 2 senedir benim hazırlandığım bir dalıştı.
Evet.
Yani orada 3 dakikalık bir dalış izliyoruz fakat onun altında böyle yılların emeği oluyor genellikle.
Evet.
3,5 dakika nefes tutuyorsunuz ama tek bir hakkınız var ve o yıllarca hazırlandığınız her şey o anki 3,5 dakikaya bağlı. Dolayısıyla her ne kadar 2 sene desem de tabii onun öncesindeki 23 senede yaptığım tüm çalışmalar beni buna hazırladı. Ama son 2 sene büyük bir adanmışlıkla sadece bu dalışa konsantreydim. Onun öncesinde defalarca 95 metre ve üzerine dalışlar yaptım.
Evet.
Ama resmi olarak yani bu mental bir yük aynı zamanda 100 metreye ilk dalan olabilmek, 3 basamaklı sayılara geçiliyor artık ve 100 metre tüm dalgıçlar için önemli bir dönüm noktasıdır.
Neden kimse dalamıyor 100? Yani 95'i dalıyor, 100'ü niye dalamıyor mesela?
Şimdi 100 metreye dalanlar var dünyada, erkeklerde özellikle.
Birinci sorum bu. Tamam.
Ama 100 metreye hiç kimse böyle çok rahat ilk seferinde dalmamıştır. Herkes için bir basamaktır o. Çünkü yaptığımız spor çok mental. Yani uzun süre nefes tutmak, sakin kalabilmek, bunlar bizim psikolojimizle de çok alakalı. Orada buna inanabilmek ve sakin kalabilmek için o 100 metre ilk bir heyecanlandırıyor sizi. Anksiyete biraz olabiliyor. Dakikalarca nefes tutup büyük bir baskı hissediyorsunuz etrafınızda. Hem fiziksel hem mental. Dolayısıyla 100 metreye dalmak çok kolay bir şey olmadığı için herkes için böyle o 100 metre bir basamaktır, bir geçiş noktasıdır. Ben de bu rekorla hem de bu tabii 100. yılımıza denk geldi. O yüzden bu 2 senedir defalarca deneyip bazıları yansıdı belki, bazıları yansımadı sizlere ama en az 100 metreye dalmadan önce 20-30 kere 95 metrenin üzerine dalmışımdır. Ki birkaç metre daha resmi olarak arttırabileyim diye.
Alt tarafı 5 metre değil yani bu hikaye, değil mi?
Hiç değil, hiç değil.
Neden?
Bence çok mental, yani zihinsel olarak buna hazır olmanız çok önemli. Ama bir noktada fiziksel olarak da artık limitlere ulaşmaya başlıyoruz. Limit derken o anki limitimiz. Yani limitler hep aşılabiliyor, geliştirilebiliyor. Ama yine bir limit koyuyorsun onu geliştirmek için. 90 metreye dalan birisiysen limitini aşıp 100 metreye dalmak için hedef koyabilirsin. Ama 90 metreye dalan birisiysen 150 metreye dalmak için hedef koyamıyorsun. Böyle limitler de basamak basamak aşıldığı için Benim için adım adım giden bir süreçti.
Tabii ki. Neden bir tane hakkım var dedin? Aynı gün mesela sen bunu bir kere de başarmasaydın oradaki ekip, insanlar, işte rekor kitabına kaydedecek olan kişiler ya olmadı hadi dağılıyoruz mu diyecekti?
Hı hı. Yani, aynı gün içinde tek hakkın oluyor ve yarışmadaysan yarışmaların zaten özelliği, nasıl anlatabilirim? Örneğin halter bir ağırlık kaldırıyorsunuz. O an kaldırdı ya da kaldıramadı, mesela. Ama bazı kategorilerde böyle hiç hakkınız olmuyor. Ya, o anda aldın, daldın, dalmadın, bitti. Yani kırmızı kartı aldın ve bir daha o branşta yarışamıyorsun. Bazı rekor denemelerinde, yani bunu yarışma olarak değil ama Dünya Konfederasyonu'ndan yetkililer varsa, bir gün daha hak verebiliyorlar bazı durumlarda. Fakat mesela 80 metreye indim, 100 metre hedefledim, 80 metreye indim, çıktım, olmadı, bir daha denemek istiyorum. Zaten vücudunuz çok yorgun oluyor ve aynı gün içinde dalma şansınız çok az.
Değil mi?
Bunun için en az 1-2 gün vücudu dinlendirmeniz lazım. O yüzden biraz böyle kendi içinde enteresan, çetrefilli bir branş.
Şimdi tabii izleyen ve çok cahil biri olarak bu konuda seninle öğrendik, hiç estağfurullah deme, cahilim.
Estağfurullah.
Bakıyorum bir de sende gördüğüm şey, sen ne zaman dalsan hep başarıyorsun ve o kadar güzel süzülüyorsun ki aa yapabiliriz ya biz bunu <laughs> duygusu veriyorsun ama bir yandan da biliyoruz ki yapamayız abi, çok zor ya duygusu veriyorsun. Yani anlatır mısın bu işin zorluğunu? Ben inanamıyorum yani nefes tutmak zaten 6 dakika mı tutuyorsun nefesini?
6,5.
Ben kuliste şunu söyledim, 6,5 dakika nefesini tutuyormuş Şahika dediler. Ben böyle yaptım. Ben 6,5 dakika konuşmadan duramıyorum. O nasıl nefes almadan? <laughs> Beni 6,5 dakika konuşmayacaksın dur şurada deseler ben ortadan ikiye çatlarım. Nasıl yapıyorsun?
Ya, aslında ben suda olmaktan çok büyük keyif alıyorum her şeyden önce ve bir noktada beni yaşama döndüren de su. Çocukluğumda astım hastasıydım ve evden çıkamıyordum ve su sporları sayesinde ben yaşama döndüm.
Evet. Evet.
Şimdi böyle olunca suya başka bir aşk duyuyorsunuz ve orayı eviniz gibi görüyorsunuz. Suda çok rahat olduğum için ve çok keyif aldığım için de yani su bana her zaman sanki bir yardımcı, kendimi evimde hissettiğim bir alan gibi geldi. Hani suya girince aynı zamanda eğitmenlik de yapıyorum ve pek çok öğrencim böyle bir panikliyor, işte suda gereksiz hareketler yapabiliyor, çırpınıyor, batacağım korkusu, boğulacağım korkusu olanlar var. Bende her şey tam tersi. Su benim nefes aldığım yer. Yani hep şey diyorum, benim için hayat ilk nefes aldığımda değil, ilk nefesimi tuttuğumda başladı aslında. O yüzden çok sevdiğim için ve tabii yıllardır artık yani spordaki 25. senem.
Evet.
Çok da sevdiğim bir sporu yapıyorum. Hayallerimin peşinden gidiyorum şu anda. Dolayısıyla suda öyle rahat görünüyorum. Benim için rahat bir yer ama şöyle bakarsak sonuçta anne karnında da biz sudayız ve Çok aslında hepimizin içinde buna adapte olabilecek yapılar var. Size mesela ben alsam 1-2 hafta antrenman yaptırsam eminim 1-2 dakika nefesinizi çok rahat tutabilirsiniz. İşte bir 10-20 metreye dalabilirsiniz.
Ben.
Hepimizin içinde evet, yani bu minimum şeylerden bahsediyorum.
Ben. Ben duşun altında böyle tazyikli su geldiğinde panik oluyorum. O kadar beceremiyorum. <gasps> Diye kaçıyorum yani. Bende bir şey var mesela. O yüzden seni hayranlıkla ve şaşkınlıkla dinliyorum.
Ya bir de ben böyle zorluklarla yüzleşmeyi de sevdiğim için diyelim ben öyle hissetsem mutlaka merak edip denerdim. Yani o duşun altında nefesimi tutarak duş almayı falan denerdim mesela.
Olmuyor.
Tamam, çalışacağız o zaman.
Korkuyorum. Çok gerçekten ekstra seni izlerken telaş yapıyorum ben.
<chuckles>
Hele bu son dalışın 100 metreyi daldın ve bir dünya rekoruna imza attın.
100 metre, dünya rekoru değil. Şimdi önümüzdeki günlerde dünya rekoruna hazırlanıyoruz ama Türkiye'de hem kadın hem erkeklerde ilk defa 100 metreye dalındı.